Şimdi Sırbistan Belgrad'da klasik market videomuzu çekiyoruz. Şu anda marketteyiz. 55 dinar bir şey su. Burada tüm fiyatları 3'e bölerseniz TL fiyatlarını buluyorsunuz arkadaşlar. Mesela burada bir fırın bölümü var. Fırın bölümüne bakalım. 134 dinar kruvasan, börekler 109 dinar. Yani yaklaşık 30 35 lira gibi. Yani bir tık Türkiye'ye göre daha uygun. Burada mezeler var. Gördüğünüz gibi 178-140 dinar. Bakalım. Burada kırmızı etler 1600 dinar kilosu. 1600 dinar. Yaklaşık 500 lira etin kilosu. Şu kaşar peynirleri güzel oluyor. 2,5 kiloluk 70 dinar. Yani gayet uygun. Peynir ürünleri gayet uygun görünüyor. Daha özellikle bir şey alırsanız fiyatları artıyor, değişiyor. Kuru etler 300, 200, 400. Hayvanın etine göre değişiyor kuru etlerde. Şöyle bir meyve sebzelere bakalım isterseniz. Meyve sebze fiyatları nasıl acaba? Belgrad'da Knez Mihailova'dayız. Mesela elmanın kilosu 109-110 dinar. Yaklaşık 35 lira. Kabak 240 dinar. 80 TL. Domates 270 dinar. 300 dinara var pembe domates. Yaklaşık kilosu 100 lira. Meyveler biraz, sebzeler pahalı gibi görünüyor. 200 dinar mandalina kilosu. Yaklaşık 70 lira. Şöyle devam ediyorum. Hızlıca. Soğan 120. Kumpir patates 110 dinar. Fiyatları, tüm fiyatları 3'e böldüğünüzde TL fiyatlarını buluyorsunuz arkadaşlar. Şöyle hızlıca bir alkol reyonu da göstereyim size. Abur cuburlar da bir tık Türkiye'ye göre pahalı geldi. Hani buradaki çikolata ürünlerini, bisküvi ürünlerini çok kaliteli bulmuyorum açıkçası. Türkiye'de daha kaliteli ürünler. Mesela burada biralar 140 dinar. Öncelikle biralar sudan ucuz. Onu söyleyeyim. Sudan ucuz. 290 dinar. İthal biralar bile fiyatları. Lokal bira alırsanız zaten ucuz. 80 dinar. Yaklaşık 20-25 liraya alıyorsunuz arkadaşlar.
Burada çikolatalar var, şaraplar var. Şaraplar tabi biraz böyle Sırbistan şarap bölgesi. Çok lokal iyi markalar var. O yüzden bir tık pahalı olabilir. 2500, 1500 dinar gibi değişiyor. Burada ithal alkoller pahalı olduğu için böyle camlı dolaplarda muhafaza ediliyor. Mesela Ballantines 2800 dinar 1 litreli. Ne yapıyor? Yaklaşık 900 bin lira civarı. Yani Türkiye'de de aşağı yukarı anladığım kadarıyla bu fiyatlar. Genel olarak bu şekilde. Marka geçtiği için reklam, mecburen market tanıtıyorum. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Evet, genel hatlarıyla göstermeye çalıştım. Süt ürünlerine bakalım. Sütler 159 dinar, 119 dinar. %3,5 yağlı. Burası popüler bir market. Belgrad'ın en popüler marketlerinden biri. Maxi'deki fiyatları hızlıca size göstermeye çalıştım. Sizce fiyatlar nasıl Türkiye'ye göre? Pahalı mı, uygun mu? Aşağıya yorumlarınızı yazmayı unutmayın. Belgrad'dan selamlar, sevgiler, hoşça kalın.